Bir şey bu ya.
Bir de oyunda açıyor.
Kanka oyundan kaydetli çık yeniden gir.
Tamam şimdi düzelt. Bir de orada duruyor, bir de orada duruyor, bir de orada, bir daha dursun.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar beş dakikanızı aldık.
Gerçekten özür dileriz.
Bir, bir iki dakikanızı aldık. Aşağıdan like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Gerçekten.
Yorumlara güzel şeyler yazmayı unutmayın. Ya, İlhan Kadir'e buradan selam.
Yazıyorlar zaten.
Değil mi?
Hı hı. Kim kim kazanmıştı Samet?
Arkadaşlar video kasabilir. Çok kusura bakmayın ha.
Kim kazanmıştı?
Değil.
Bilgisayarımız değil ki. Bilgisayar değil.
Öldür beni diyor, bir şey diyor. Ne diyor? Öldür beni haydi seni. Gördüğünüz gibi.
Küfür var oğlum.
Bir şey olmaz, gel.
Aa, videomuz direkt üç görüntülenme olmuş arkadaşlar.
Çok iyi. Kanka burada birisi var.
Kim var kanka?
Aa, görmedi beni. Kaç geliyor.
Evet, İlhan Kadir'miş şimdi. Kazanan İlhan Kadir'di arkadaşlar.
Evet. Nerede abicim? Bunun gelmesini bekliyorum.
Sen sen Discord linkini koydun mu o videoya?
Aynen koydum. <laughs> Gelmiş. Öyle diyor bana. Atlayalım şuradan. Arkadaşlar e, biz buradan geçerken kanalımıza abone olun ve like etmeyi unutmayın.
Hmm.
<laughs> Lanet bir oyun. Arkadaşlar Slendrina'nın bölümü bugün e, bundan sonraki videoda, bundan sonraki videoda atabiliriz veya bundan sonraki videoda Yasin oynayacak bu sefer, ben değil. Ben oynuyorum lan. Sen oyna.
Ya ben niye oynuyorum? Arkadaşlar biz yalnız bugün oynadım ben. Gerçekten bayağı bir korktuk.
Şunu alalım bakalım ne diyor.
Arkadaşlar bu arada korkudan eğer videoya küfür edebilir, küfür edersek korkudandır.
Dokümanlar. Görev değişikliği talebi. Bu benim yok yok yok. Bu benim cevap alamadığım için tekrar yazmak zorunda olduğum üçüncü görev değişiklik talebimi.
Kanka boş ver ya, kumakla geçecek şimdi.
Bir dakika, artık masaya görev yapmak istemiyorum. Yetişkinlik yaşantım her döneminde böyle böyleymiş. Annesini mi ne öldürmüş öyle yazıyor.
Kim?
Adam.
Chris mi?
Yok be.
Tamam çık buradan.
Şurada anahtar vardı. O anahtarı alıp
Niye söylüyorsun? Bir dur da izleyelim. Ben izledim. Kaç kaç. Kaç kaç.
Dayıcım sen misin? Ama öyle. Ya ben niye bu kadar seviyorum bunları ya? Bak ben ne kadar buraya gidecek, ben arkada kaçacağım. Geldi. Geldi. Bu tarafa. Aa geliyor, vallahi geliyor.
Görüyor, hep görüyor kanka. Ayak izini, ayak sesini duyuyor kanka.
Aa, oğlum sese bak. Sesten korkuyorum ben, ses.
Çabuk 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 çabuk. Abi bir de kemiğimiz az, az nasıl bir şey vardı da şimdi yok. Tamam tamam kurtulduk ya.
Şükür.
Tamam.
Çok.
Ee, şimdi kurtulduk oğlum. Ya gelemez ki.
Bence de gelemez abi, o kadar çıktım anahtarı aldım lan.
Haydi lan. Sen bilmiyor musun oğlum?
Peşini bırakmayacağım dostum mu?
Ha?
Ya abi yeter. Gel lan. Gel. Ulan ne yaptı lan? Oha!
Aa, ilk defa karşılık verdik.
Oo, kafamızı sıyırdı o.
Ama ilk defa karşılık verdik.
Öldü.
Ya onu boşver de ilk defa karşılık verdik oyunda.
Evet öldü ama bu. Yok be, oyunun ilk başında da vermiştik.
Neye verdik? Kime verdik?
Ne diyor bakalım. Dragon'ın ölümü. Birinci adım. Suyunu çıkana kadar sıkma.
Ana. Hadi çık bakayım.
Hele şükür ya.
Ben nasıl? Bakma o tarafa ya.
Hadi gidelim.
Sansür mü koyayım illa oraya?
Sansür yok ki.
Koyamıyorum ki.
Oy.
Montaj da yok. E Samet biz nasıl montaj koyacağız?
Bak burada.
Herkes koyuyor.
Ya dene.
Bilgisayarıma.
Pis şey programları var, onlara yüklerim ben.
Ne yapıyor? Biz de indirelim. Ya sen oradan nasıl geçiyorsun ya?
Ama abi bu da her yere gidiyor ama.
Yani oyun da saçma. Biraz kalın yapın bari ya.
Outlast ikide çıkmış, onunla oynayacağız arkadaşlar.
Thank God you survived.
Bayağı bir önce çıkmıştı ya.
I feared that secular maniac would carve you up like the others.
Artık iyice klasik diğerleri gibi.
Meet me outside. We're close now.
Ben dışarıdaki peder Martin'i bul.
Hı. Hadi gidelim.
Haydi gidelim. Haydi yavrum. Çıkın çık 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 çık.
Let's go. Ya <laughs> ne diyorsun sen ya? Selamünaleyküm abi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Oğlum ne diyorsun lan? Arkadaşlar biz...
Oha kanlara bak be.
Oo, burada bir ışık var sanki ya.
Burası neresi?
Biz buraya niye geldik? Sen nereye gidiyorsun? Orada kanlı yer var. Oradan çıkabiliyoruz galiba. Bilmiyorum.
Neresi lan burası?
Işık mı vardı arkada üstte?
Çıkılmıyor ki işte.
Arkada tavanda bir yanık bir şey var. Lan orada bir şey yanıyor galiba. Ya bir ışık var.
Oha buradan gitmiş lan kimse.
<gasps> Uy bu ne? Abi.
Oha yangın var lan.
Sen mi yaptın lan?
I had to burn it.
Yakamadım hepsini, yıka
All of it.
Yakmalıydı hepsini.
yakmalıydım. Murkoff bizden çok şey aldı, bizi kullandı.
Murkoff took so much from us. Used us.
Murkoff kim?
Ee, bunların bir dakika biz mi?
Turned us into these things because nobody cares about a few forgotten lunatics.
Umursamaz.
So let it burn.
Tamam çıkalım çıkalım.
Burn the whole goddamn thing down.
Mutfaktan çıkabilirsin.
Get out. If you want to live, you can get out through the kitchen.
Burada garip olaylar var.
Peki tek kurban ben değilim.
Buradaki tek kurban ben değilim. Bu ortada bir adamın yanarak ölmeyi bekleyişini görmedim. Gördüm. Hayal edilecek en korkunç ölüm şekli tabi burada kalmanın dışında.
Vay be.
E sen beni orada tutacaksın, yine döveceğim. Ben bilmiyor muyum seni? Böyle diyorlar ama dövüyorlar, ben biliyorum.
Bu mu?
Yeni görev ne diyor bir de, yeni görev neymiş? Yangın söndürmek için fıskiye sistemini aç. Ya vay, o nerede ya?
Sistemi nerede?
Buradan mı çıkacağız? Lan ölüyorum.
Yanıyoruz oğlum. Aa, burası bak. Eğildi. Ee, ne yapacağız?
Buradan gideceğiz. Vallahi ben de bilmem ne yapacağız. Fıskiye işte, fıskiye.
Fıskiye.
Şuradan gideceğiz sanırım. Aynen. Aralık var.
Ama çok çok iyi.
Adamın parmağına bak Yasin.
Abicim ne yaptınız?
Şuraya bak be. Adama yazıyor. Acık oluyor. Yazıyor. Hey. Yazık diyor. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ne diyor? Öncelikle iki vanayı açmalısın.
iki bin dört yüz izlenmeye çok yaklaştık arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz.
Al. Lanet. Ya abicim biz bunlardan ne zaman kurtulacağız?
Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Burada bir şey açacak mısın?
Bakayım.
Bana bir şey var mıdır acaba?
Şuralarda bir şey var mı?
Pil vardır ya kesin.
Kapıyı kapat da gelmesin. Aa burada bir şey var. Bunu mu açayım?
Aç aç. Vanadır ya bu.
Bu ne? Suyu açmak için.
Şunu açmak için bu açar.
Havalardan dolaşıyor bu su.
Selamünaleyküm abi. Chris Walker geliyor.
Ne yaptım? <laughs> Ödüm koptu. Adam orada bizi bekliyor.
Aa, bu.
Kapı kırıyor. Biz bu adamdan ne zaman kurtulacağız ya? Allah geldi.
Vallahi geldi.
Yeter lan, senden mi korkacağım?
Bak kapıyı kırıyor.
Kırsın bana ne? Ben buradan kaçamayacağım.
Şu kapıyı da kırdı. Neyse kaçtı kaçtı.
Buradan geldi.
Ha tamam tamam, demek ki o zaman kaçtık biz.
Ama o hala orada ama Mongoli.
Tabi anladı, oradan geçemiyor. Burası neresi?
Birilerini çok kirlenmiş değil mi? Lanet mi? Vallahi lanet oyun. Ben diyeyim. Slendrina'yı sen oynayacaksın, ben sana diyeyim.
Ya oğlum şunu hatırlatma bana ya.
Tüm oyunları bana oynuyorum. Biraz bana yazık değil mi ya?
Bana yazık.
Allah geldi. Burada adam var.
Ya hop.
Gör, nasıl gördün ne yapacağım Chris? Gel gel, senin yüzüne kapıyı kapatacak, gel buraya.
Yürü git ya.
Aa görmedi lan.
Şunu altına.
Görmüyordu lan. Görmüyor Samet.
Ya gel abi. Ana. Gördün mü? Seni severim abi. Şunu aç. Fışkıya geldi. Orada valla. Çekme çekme çekme. Abi niye çek çekemedi? Çekemedi. Ödüm koptu. Oğlum ödüm koptu.
Senin yüzüne benim.
<laughs> Oğlum öyle bir ödüm koptu ki.
Neyse. Evet arkadaşlar. Bu görevi de burada bitirdik.
Evet ya. Şimdi dışarı çıkacağız sanırım.
Çok kastı yalnız.
Kaslar. Allah şükür ya. Aa! Ödüm koptu ya.
Bu adam mıydı?
Evet. Yürü. Kırmızı şortlu. Bir mutfaktan kaçtı sonra bize saldırıyor ya.
Mutfaktan kaçacağız zaten. Başka ne yapacağız?
Yeni görevde. Dışarıdaki Peter Martin. Oo, şimdi bunu arayacağız.
Peter Martin ya.
Asansör işte bak o adamın ölümünde. Lan. Aa, iki tane pil var.
Oha. <laughs>
İki tane beş tane pilimiz oldu. Nereye önce? Aa, adam öldü mü? Güzel öldürmüşler.
Exit.
Bitti oyun.
Oyun bitti. <laughs> Ne?
Peder Martin'e. Peder Martin'le mi kaçacağız ya? O Walrider var ha.
Kesin şimdi o şişko da buraya gelir.
Kesin. Biliyorum abi çocuğu o adam dışarılarda tak. Kapıyı açmak için ay anahtarına da.
Ay ben sizin anahtarınıza. Abicim korkuyorum artık şu.
Walrider var burada.
Vallahi mi?
Kapıyı ne biçim açtı lan? Evet burada da pil varmış.
Aç şunu ya.
altı tane oldu pilimiz.
Oo, bir pil alındı.
Aa, bir tane daha anahtar alındı. Tamam. Burası bizim evimiz gibi. Aa, burada da anahtar var. Niye onu almıyoruz?
O anahtar değil ki.
Anahtar.
Bak beni deli etme. Anahtar değil o.
Walrider.
Walrider. Walrider amca burada niye kal burada niye bizi bekliyorsun ya?
Walrider. Arkadaşlar Slendrina bölümü gelecek. Onun için de like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, şey çok korkacağım bir oyun. Outlast'tan daha korkunç bence iş olarak.
Bence daha korkunç ya. Ben ben bayağı bir korkuyorum. Arkadaşlar siz oyunu biliyorsanız yorumlara yazar mısınız?
Aynen arkadaşlar. Bir şey gözüktü.
Ne oğlum?
Aaaa, Walrider.
Walrider. Walrider burada.
Niye bu olacak burada?
Aa diyor, bir şey geldi. Yasin. Not geldi. Karanlıktaki şey. Sanırım Walrider'ı gördüm. Tanrım bana yardım et, sanırım Walrider'ı gördüm. Vay. Doğru oğlum. İnsan görebilir. Yasin adam Walrider'ı görmüş kanka notlar. <laughs> Uf yıldırıma Yasin yıldırıma. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, güzel yorumları yazmayı unutmayın. Sizin için çekiyoruz bu videoyu. Bak sabahtan akşama kadar. Yasin bu ne? Aa yedi tane pilim oldu. Beleşçiyiz Yasin gel.
Buradan bir de ben şey yapmıştım. E-posta adresimin şifresini değişmişim. Onu yazayım buraya. Kaydetmem gerekiyor. Aklıma takılmıyor şimdi. Hmm.
Arkadaşlar bir saniyenizi ayırıp bir iki saniyenizi ayırıp kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara güzel şeyler yazmayı unutmayın.
Zaten güzel şeyler yazıyorlar. Yorumlar yazıyorlar.
İlhan e, İlhan neydi?
İlhan İlhan Kadir.
İlhan Kadir. Eğer e, üç gün sen de üç gün içerisinde gelmezsen.
Evet sen de. Herkes üç gün içerisinde.
Aynen. Çok istediğin isteyenlerden birisi sen de. Tabii.
Yani
İki gündür ne oldu lan?
zaten şeyde nereye gitmek lazım?
Gitmek lazım diyor. Nereye gideceğiz? Nereye gidek dayı? Dayıcım nereye gidek dayı? Onun hayaletini göre.
Selamünaleyküm abi.
Bayağı hepsi Walrider'a tapıyor.
Ne yapıyorsun? Putperestler.
Hı hı. Öyle. Hasta olmadığını nereden biliyorsun? Abicim korkutuyorsunuz beni bak.
Ne yapıyorsun lan? Hastaneyi hastaneyi başınıza mı yıkayım oğlum? He? Siz benden bunu mu istiyorsunuz? Tabii ben gidiyorum.
Nereye?
Hastaneyi başlarına yıkacağım. Amerika'ya gidiyorum ben.
Bak.
<laughs> Amerika'da Amerika'da olduğunu da bilmiyorum zaten.
Birisi gelecek.
Nerede bilmiyorum.
Abi bu yine mi geliyor ya?
Şiko mu geldi?
Evet.
Ay.
E, gel lan.
E yani. Sadece oluyor.
Sadece sana yardım etmek istiyorum. Evet doğru diyor ama bu. Bize yardım etmek istiyor.
Kim?
Kafamızı kopartacak ki bizim mutasyona uğramayak. Ona bakta kaldım. Ha.
Mutasyon nerede bakayım?
Bu, bu, bu deliler e, deliriyor. Değil mi? Bunlar deli zaten. Şey daha da olmasın diye, daha da çoğalmasın diye bu hastalık şey oluyor. E, öldürüyor bu insanları. Niye öldürüyor? Çünkü o hastalık olunca kötü bir şey ya.
Ha, o da o hastalıkta.
Bu iş delirmiş. Chris Walker delirmiş. Burada zaten çalışanmış normalde.
Oğlum bana her bölümde bunu söylüyorsun artık. Ben bıktım bunu.
<laughs>
<laughs> Ne diyorsun oğlum ya?
Düştük yere ya dayı. Nereden gideceğim? Abi şu an korkuyorum ha.
Hmm.
Hiçbir şey göremiyorum. Aha.
Nani?
Abi! Çekme çekme. Abi çekti ya. Ne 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 ne? Ne bakıyorsun ne? Seni döveceğim. Sen bekle, seni babama diyeceğim. Seni amcama diyeceğim.
Bir amcanı da çağır.
Çağır çağır gelsin tek tek. <laughs> Aa! Buradan görüyor. Göremedi görmedi görmedi görmedi. Devam et devam et devam et. Çok iyi. Kadınlar koğuşundaki.
Bunlar koşmuş.
Peder Martin sen nerelerden dışarıda buluşak diyorsun. Gidiyorsun dayıcım kadınların yanına. Yaptığın ayıp ya. Bizi sattın beş dakikaya.
Kadınlar gördüğünüzü sattı kanka.
Şuradan gideceğiz galiba. Aynen.
Evet yani böyle ayıplık olmaz yani.
Bu bölümde sanki kamera mı ne düşüyordu ya? Ben öyle bir şey hatırlıyorum.
Kamera mı? Yok ya bir şey olmaz kameraya. Kamera önemli.
O Whistleblower'da oluyor bence. Aa Peder Martin.
Oğlum sen niye söylüyorsun?
Gold Rider'ı gördün değil mi? Anlamaya çalış baş, baş, başlıyorsun ama henüz tam kavrayamadın.
Ben üstten kavrayamam. Abraham.
Bile <laughs> gözünü yerden dikmesi gerekiyordu ama yakında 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 bu taraftan devrim elimizde.
Tamam hadi boş ver ya geç.
Arkadaşlar bence bu videoyu burada bitirek. Uzun oldu sanki biraz.
Yani.
Hatta şey üste gidelim, üste bitirek. Ne? Arkadaşlar e, bu videoyu burada bitirek. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay. Şunu bundan basacağım.
Şuna basacağım. Bas bas.